Biz ahbap mı olduk?
Evet, ahbaplığımızı bu kağıtla mukavele haline getireceğiz. Arkadaşlar da şahit olacaklar.
O zaman hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeyeceğiz. Yalnız bir parmak basacaksın. Kuvvetli bir parmakla aramızdaki her şey hallolmuş olacak, tamam mı?
Nasıl olur ya? Parmak atarsam gene kavga ederiz. <laughs>
Parmağı at.
Ya kızarsan?
Hı, kızmam.
Bana bak. Ya <laughs> şişkocuğum, sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Yüz bin lira avantan bile olsa parça.